Senenin on iki ayı boyunca tüm spor faaliyetlerimiz aktif bir şekilde sporcu yetiştirmeye devam ediyor sevgili veliler.
Altı takdir alan her öğrenciye bisiklet hediye ediyoruz biliyorsunuz. Altı takdir olan her öğrencinin bisikleti olacak ve bisiklet sürdüğü zaman da spor yapmış olacak. Hem başarıyı destekliyoruz hem spor yapmaya teşvik ediyoruz. Evet, şimdi belediyemiz ve belediyemizin spor kulübü aracılığıyla yaz spor okulları düzenledik. Burada da değişik branşlarda, ki burada bakıyorum on altı tane branşımız var. Atletizm, basketbol, futbol, jimnastik, karate, okçuluk, tekvando, voleybol, akıl oyunları, ayak tenisi, floor curling, yüzme, wushu, dart, satranç, masa tenisi branşlarında gençlerimiz spor yapacaklar. Spor yapmak iyidir. İnsanı sağlıklı tutar, zinde tutar. Ben de fırsat buldukça sporumu yapıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Öğretmenlerimizi kutluyorum, gençlerimizi kutluyorum. Annelerimizi, babalarımızı da kutluyorum. Bu arada anne babalarımızı da spor yapmaya davet ediyorum. Hiçbir şey yapmıyorsak yürüyüş yapalım, koşalım. Bir spor branşıyla mutlaka uğraşalım diyorum. Yaz spor okullarımız hayırlı uğurlu olsun diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Alkış gönderelim. Sevgili ablaları ve abilerimizden gelsin. Tekvandocularımıza güzel bir alkış gelsin. Bravo. Alkış gönderelim bir moral alkışı arkadaşımıza. Bravo. Evet, tebrik ediyoruz.
Küçük sporcularımız önlere doğru alalım. Boy sıralamasına göre gidelim. Küçükler önde olsun lütfen. Uzun boylu sporculardan. Sporla değerlendirdiğiniz için de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Herkes kendini güzelce bir alkışlasın lütfen.